Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yakaladığım kaçakları göstereceğim. Uçarken videosunu çekemedim de. Neredeler? Buradalar. Aynen bakın. Bir tane dur dışarıda göstereyim. Dışarısı daha aydınlık.
Fuck bitch. Mother fuck you bitch. Bitch. Fuck.
Böyle bir tane ballı dumanlı yakaladım. Çok güzel. Diğer mavisi nerede bunun? Bu olması lazım. Aynen, o da bu. Çok güzel bir mavi. Ama yakalarken videosunu çekemedim. Telefonu evde unutmuştum. Yanlayayım şöyle biraz. Çok güzel bir video oldu. Ay çok güzel bir günde iki kaçak çok iyi. O yüzden video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.